Arkadaşlar biz Akçay'a geldik. Casper'ımıza kavuştuk.
Evet, çok tatlı bu Casper ama hep dayımı istiyor arkadaşlar.
Abimin arkasından bakıyor. Bu dayının manyağı değil mi Beren?
<laughs> Tüy yumağı tüy.
İlla ki babasını istiyor. Tüy bu ya.
Her yerinde tuvaletini yapıyor. Anneannemin evinde her yere işemişler. Heh, dayım da geliyor.
Çok tatlı.
Ay çok tatlı. Okşayayım mı?
Oldu mu? Bana bize söyle.
Ay kum doldu ya.
Bir şey olmaz ha.
Bir şey olmaz, silkeleriz. Ne yapıyorsun şimdi Beren?
Arkadaşlar
<laughs> Şöyle dolan, şöyle dolan. Gidiyor Casper, uçtu, uçtu, uçtu.
Ha yok. Dur. Emir bunlar ne?
Ha pardon.
arkadaşlar. Ay.
Casper her yeri şu an talan ediyor. Her yeri geziyor.
Arkadaşlar ayakkabımın içine kum doldu.
<laughs>
Ya buraya.
Güzel bir şey ben çıkarıvereyim.
Casper'a arkadaş bulduk. Dikkat et.
Dolanıyor. Ben 30'da 30 yapamazsam yine dolandı.
<laughs>
Sen o paranı
Haydi bakalım.
O Ay yanlış.
Haydi vedalaşın.
Dedem diyorum ya, dayım nerede?
Kader anı. <laughs>
Kızınızın mı köpek? Ya. Arkadaşlar Casper da yanımda. Kahvaltıdayım işte. Ay.
Biraz yavaş yavaş iç bakayım Beren. Yavaş yavaş iç bir tane. Gerekiyorsa bir daha koyarım.
Casper.
Öyle birden iç.
Casper. Kedi yok, merak etme. Casper gel buraya. Casper. Kedi yok, kedi yok.
Ay, bu çeşme suyu değil mi?
Rahatız.
Yani maalesef.
Hala istiyor.
Hayır, o şey söyledim.
Anne sen bunu ayır, ben salam vereyim.
Onu bitirme artık.
Anne sen şunu ayırsana.
Beren ne yapıyoruz? Casper'ı gezdiriyoruz.
Gezdiriyorum. Diken basmış şuraya.
Casper.
Kes.
Gel bu tarafa.
Bu tarafa kedi var orada.
Gel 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 gel.
Gel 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 o tarafa.
Dolanacak. Sen tut bakayım biraz, sen çek anneciğim.
Ay. Ama ya ben de tutmak istiyorum ya.
Tamam, sen de tutacaksın biraz çek. Evet, yine Casper'ı yürüyüşe çıkardık. Çiş molası, kaka molası.
Anne ver bakayım.
Sabit tut Beren, bir de buralarda kedi olabiliyor, dikkat et.
Ay o zaman sen tut, ben bilmiyorum yani.
Tamam.
Anne bence gidelim artık, yanmıyor baksana.
Annem gezmek istiyor köpek. Evde çok kaldı. Gezmek istiyor biraz. Gezsin.
Tedi'ye mi gitsek beraber?
Hayır. Teddy'den anlar mı o? Ay.
Anne bence gidelim be.
Ne oldu, sıkıldın mı?
Birazcık da Tedi'ye gidelim bari.
Evet, işi bitti. <laughs> Ev yoluna kendi girdi.
Ya dur anne, Sus. Gidiyor.
<laughs> Bir şey olmaz.
Anne ver şunu bana. Zaten kedi yok.
Tamam. Asansörle çıkaralım.
Asansör. Gel gel gel. Gel Casper.
Tamam, o şimdi biner asansörü. Asansörü de biliyor.
Casper.
Bak nasıl biniyor.
Casper. Casper bin. Ha, aferin.
Bindik.
Kuyruğum sıkışmasın.
Çıkıyoruz.
Hadi kapan. Kapan.
Kapanacak. O çok iyi biliyor, merak etme.
Yaşlı ya. 5 yaşında.
Yaşlılıkla alakası yok. İçgüdüsel olarak öğreniyor onlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 5 yaşında küçük oldu demeyin. Çünkü yani 5 yaşında yaşlı oluyorlar.
Şöyle, kendisi çok küçük görünüyor.
Evet.
Fakat 5 yaşında, bu sıfır boy çünkü çok büyümüyor.
Dur.
Geldik.
Geldik. Hadi dur. Geldik değil mi?
Dur dur bekle, açılsın.
Ay. Oy.
Tamam. Bak evin yolunu da biliyor. Bak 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 evin yolunu da biliyor.
Evin yanında. Ay burayı işeme.
Akıllı bıdık. Evin yolunu da biliyor.
Hadi gel koş.
Casper hadi denize. Beren hadi Casper'ı denize götür.
Tamam dur ama önce hazırlanayım öyle.
Tamam ben tutayım.
Tamam.
Gel.
Haydi denize.
Girmek istiyor.
Ha?
Girmek istiyor.
Evet. Seni bekliyor.
Bay bay.
Haydi Beren.
Casper.
Casper'ı götür denize.
Gel buraya.
Casper.
Merhaba arkadaşlar. Casper'la Beren denize girdi. Şimdi kurulanıyorlar. <laughs>
Ve ben de onu tutuyorum. Ay.
Ay çok sevimli. Yumuş.
Diline baksanıza arkadaşlar.
<laughs> O keyif yapacağı zaman dilini dışarı çıkarıyor.
Dili çıktı. Kalbi de atıyor.
Çok heyecanlı.
Arkadaşlar bakın kolu. Köpek tatili.
Elinde ne var? Aa, Casper varmış.
Casper. Casper var tabii.
Bugün Casper gidiyor. Üzülüyor musun?
Biraz üzülüyorum ama yine de denize gidiyorum.
<laughs> Şimdi denizin tadını çıkarın beraber.
Gel Casper birazcık alış şurada. Alış. Alış.
Beren, bugün Casper'la son günün. Ne düşünüyorsun?
Birazcık üzücü.
Üzülüyor musun? Ayrılacağın için. Çok mu alıştın ona? Çok pamuk değil mi? O zaman bir bay bay yapın.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Bay bay Beren. <laughs>
Arkadaşlar bir de abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.